Evet, 57. soru. I kare eşittir eksi 1 olmak üzere genel terimi an eşittir n çarpı i üzeri n olan an dizisinin ilk n terim toplamının Sn ile gösterilmektedir. Buna göre S12 değeri kaçtır? Şimdi S12 demek ilk 12 terim toplamı demektir. O zaman birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim diye yazalım. Sonra terimleri toplamı bulmaya çalışalım. Şimdi birinci terim n'in yerine 1 yazarsam 1 çarpı i üzeri 1'den i'ye eşitleyeceğim. İkinci terim n'in yerine 2 yazarsam 2 çarpı i kareden i kare eksi 1 eşit. Eksi 1 çarpı 2'den eksi 2 eşit olacak diyeceğim. Üçüncü terim. N'in yerine 3 yazarsam 3 çarpı i üzeri 3. I üzeri işte eksi i'ye eşit. Yani eksi 3i gelecek diyeceğim. Dördüncü terim 4 çarpı i üzeri 4. İ üzeri 4 1'e eşit arkadaşlar. 4 çarpı 1'den de 4 gelecektir. Tamam mı? Şimdi ilk 4 terim toplamı kaça eşit olacak bize? Hemen hızlıca görmeye çalışalım. 4, 2, 2 eksi 2 i'ye eşit. Benzer şekilde 5. terim. 5. terim. Bu sefer n'in yerine 5 yazarsam 5 çarpı i üzeri 1'den 5 gelecek diyeceğim. 6. terim. N'in yerine 6 yazarsam 6 çarpı i üzeri 6. İ üzeri 6 i kare eşit. İ kare de eksi 1'e eşit. Yani eksi 6 gelecek. Yukarıda 5'i olacaktı. Onu düzelttim arkadaşlar. 7. terim. 7. terim. N'in yerine 7 yazarsam 7 çarpı i üzeri 7. İ üzeri 7 de 2 küp eşit. 2 küp de eksi i eşittir. Yani eksi 7i gelecek. Eksi 7i. 8. terim kime eşit olur? Bu sefer 8 çarpı i üzeri 8 diyeceğim. İ üzeri 8 de 1'e eşit. Dolayısıyla 8 gelecek diyeceğim. Buradaki yani 5. 6. 7. ve 8. terim toplamı da gene 2 eksi 2'yi gelecektir. Yani her 4 terim toplamı 2 eksi 2'yi gelecek. 12. de S12'de kaç tane dörtlü terim var? 3 tane dörtlü terim var. O zaman 3 tane 2 eksi 2 toplamı gelecektir. O da kaça eşit olur? 6 eksi 6'ya eşit olur deriz. Cevap Adana olacaktır arkadaşlar. 58. soruya bakalım. AN artı 2 ifadesi AN artı 2 N artı 1 eşitmiş. A3 eksi 4 olduğuna göre A7 kaçtır diye soruyor bize. Şimdi aşama aşama gelelim arkadaşlar. Önce A3'ü kullanalım. Yani n yerine 3 yazıp n eşittir 3 için A5 ifadesi A3 A3 artı n'in yerine 3 yazmıştık. 2 çarpı 3 6 artı 1'den 7'ye eşit. Şimdi A5'i kullanmak istiyorum. Yani n'in yerine 5 yazacağım ikinci durumda. 5 yazdığım zaman A7 ifadesi A5 artı n'in yerine 5 yazmıştık. 2 kere 5 10 artı 1'den 11 gelecek diyeceğim. Bundan sonra da A3'ün eksi 4, A5'in o zaman 7 eksi 4'ten 3, A5 üçgen A7'nin de 11 artı 3'ten 14 olduğunu hızlı bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. 59. soru. Ne diyor bize arkadaşlar? Diyor ki dizinin kaç terimi 2 ile 3 arasında bulunur diyor. Yani AN ifadesini 2 ile 3 arasına koyacak n pozitif tam sayıları kaç tanedir diyor. Bize onu soruyor. Peki aynı yerine yazdım. N artı 18 bölü n artı 2 2 ile 3 aralığında. Şimdi bundan sonra da n pozitif tam sayı olduğu için n artı 2'nin de daima pozitif bir sayı olduğunu biliyorum demektir. O zaman eşitsizliğin her iki tarafını, her tarafını n artı 2 ile çarparsam paydadan kurtulmak için yönün kesinlikle değişmeyeceğini biliyorum pozitif bir sayıyla çarptığım için. 2 çarpı n artı 2. Şöyle dağıtarak direkt yazalım. 2n artı 4 n artı 18, n artı 2'ler sadeleşecek. 3'ü de n artı 2 ile çarparsam 3n artı 3n artı 6 gelecek diyeceğim. Buradan sonra da önce eşitsizliğin bu kısmını düzenlersem, yani n'i bu tarafa attım. N ifadesi 4'ü bu tarafa attım. 14'ten küçük olur. Şimdi diğer tarafı düzenlersem, yani şu taraftan bir de n değeri bulursam, burada da n'i bu tarafa atıp 6'yı bu tarafa atarsam 12 iken n de buradan kaçtan büyük olacaktır? 6'dan büyük olacaktır diyeceğim. Dolayısıyla 6 ile 14 arasındaki pozitif tam sayıları arıyoruz demektir. 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 olmak üzere 4, 7 tanedir diyeceğim. 7 terim 2 ile 3 arasına düşer diyeceğiz arkadaşlar. 60. soruya geçelim.
Evet, ne diyor 60. soru bizden? Dizisinin ilk n terim toplamı kime eşittir diye soruyor. Bunu da şöyle yapalım. Önce bu ifadeyi bir düzenleyelim arkadaşlar. Yani 2 ile 1'in çarpımı toplamları da ortadaki 3'ü veriyor. Dolayısıyla 1 bölü n artı 1 çarpı n artı 1 çarpı n artı 2 şeklinde yazabilirim demektir. Şimdi dizinin terimlerini teker teker görelim. Dizinin birinci terimi n'in yerine 1 yazarsam 1 bölü 2 çarpı 3 gelir. Dizinin ikinci terimi 1 bölü 3 çarpı 4. Üçüncü terimi 1 bölü 4 çarpı 5 ve bu şekilde gidiyorum. En son kaçıncı terimi bulacağım? 10. terimi bulup sonra bu terimlerin toplamını hesaplamaya çalışacağım. N'in yerine 10 yazarsam 11 çarpı 12 gelecek 10. terim. Peki küçük bir hamle yapıyorum arkadaşlar. Bu 1 bölü 2 çarpı 3 ifadesini 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ün farkı biçimde yazabilirim değil mi? Dikkat ederseniz payda eşitlerseniz 3 eksi 2 1 bölü 2 çarpı 3 gelecektir. Yani ifadeyi bu şekilde düzenleyebilirim demektir. Aynı şekilde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 şeklinde düşündüm. 1 bölü 4 çarpı 5'i de 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 şeklinde düşündüm. Devam ediyorum düşünceme. 1 bölü 11 eksi 1 bölü 12 şeklinde bunu düşündüm. Bundan sonra da arkadaşlar biraz daha yukarı kaydırayım. Bundan sonra da eşitsizlikleri toplarsam arkadaşlar, yani dizinin ilk 10 terimi ve sonu bulacağız. Doğru mu? Eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 birbirini götürdü. Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 4. Benzer şekilde eksi 1 bölü 5 artı 1 bölü 5. Ve aradaki her terimler birbirini götürecek. Son terim eksi 1 bölü 11 ile 1 bölü 11 de birbirini götürecek diyeceğim. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 12 gelecektir. Bunu da 6 ile genişletirsem 5 bölü 12 gelecektir. Aradığım cevap yani Adana şıkkı olacaktır. 61. soru. Ne diyor bize bakalım. Diyor ki bir aritmetik dizide 4. terim 20, 6. terim 26 olduğuna göre bu aritmetik dizinin kaçıncı terimi 83'tür diyor bize. Şimdi 4. terimini biliyorum. 4. terimini A4.
20'ye eşit. 6. terimi A6 olsun o da. O da kaça eşitmiş? 26'ya eşitmiş. Ben biliyorum ki 6. terim ile 4. terim arasındaki fark 6 ile 4'ün arasındaki fark 2 olduğundan dolayı 2 kere ortak farka eşittir. Doğru mu? Aritmetik dizisi biliyorsunuz ki ortak farkı sabit, ardışık iki terim arasındaki farkı sabit olan diziye denir. O da ortak farka D dersem 2D'ye eşit olacağını söyleyebilirim. Doğru mu? Peki A4 26 idi. A6 26 idi. A4 20 idi. Farkları kaç olacaktır? 6 gelecektir 2D'den. D buradan kaça eşit olacaktır? 3'e eşit gelecek diyeceğim. Şimdi bizden ne istiyor? Bu dizinin kaçıncı terimi 83'tür? Bilmiyorum ama K'nıncı terimin 83 olduğunu söyleyelim. Ve bizden de K'yı soruyor demek soru. Peki birine göre düzenleyeyim. Ben dördüncü terime göre yazacağım. K'nıncı terim ile dördüncü terim arasındaki fark, yani AK eksi A4 farkı, K ile 4'ün farkı K eksi 4 kere kime eşit olacak? D'ye eşit olacak. D'yi de kaç bulmuştuk arkadaşlar? 3 bulmuştuk. Götür yerine de 3 yazdım. A4'ün yerine de 20 yazdım. AK'nın yerine 83 yazdım. 83 eksi 20 eşittir. 3K eksi 12'ye eşit gelecek. 63 12 ekledik. 75 eşittir 3K olur. K da buradan kaç gelir arkadaşlar? 25 gelir. Yani dizinin 25. terimi 83'tür diyeceğim arkadaşlar. 62. soru. Evet, ne diyor soru bizde? Üçgen tabanlı ve bir piramidi temsil eden sayı üçgen piramidal, yani 4 yüzlüsel sayı denir. N'inci 4 yüzlüsel sayı Tn, o da eşittir n çarpı n artı 1 çarpı n artı 2, yani ardışık 3 sayının çarpımı bölü 6 biçiminde tanımlanabiliyor. Biçimde bulunabiliyormuş. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi 4 yüzlüsel bir sayıdır diye soruyor bize. Ne yapalım? Yavaş yavaş isterseniz terimleri oluşturalım. Zaten küçük birkaç hamlede gelecektir. Dizinin birinci terimi T1. N'in yerine 1 yazarsam 1 çarpı 2 çarpı 3 bölü 6'dan kaça eşit olacaktır? 1'e eşit olacaktır. İkinci terimi T2. N'in yerine 2 çarpı 2 yazarsam 2 çarpı 3 çarpı 4 bölü 6'dan ikinci terimde 4'e eşit. Üçüncü terimi kime eşit olur?
3 çarpı 4 çarpı 5 bölü 6'dan 10'a eşit gelecektir. Bu şekilde dördüncü terimi bulalım. 4 çarpı 5 çarpı 6 bölü 2'den 6 bölü 6'dan 20'ye eşit gelir. Dördüncü terim 20. Beşinci terim n'in yerine 5 yazarsam 5 çarpı 6 çarpı 7 bölü 6'dan 35'e eşittir. Altıncı terim n'in yerine 6 yazarsam 6 çarpı 7 çarpı 8 bölü 6'dan 56'ya eşittir. Son olarak dizinin 7. terimine baktığım zaman 7 çarpı 8 çarpı 9 bölü 6. 9 bölü 6. Onu yukarıya yazalım arkadaşlar. Dizinin 7. terimi buraya yazalım. T eşittir. T7 eşittir. 7 çarpı 8 çarpı 9 bölü 6. Bunu da hesaplarsam 84 gelir. Yani aradığım cevap Denizli gelecektir diyeceğim arkadaşlar. 84 4 yüzsel bir sayı imiş. Sonraki soruya bakalım. 63. soru. Evet, X ve Y iki basamaklı X ve Y iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere eksi 4 x y sayıları arasına bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi olduğuna göre x artı y toplamı en az kaçtır? Şimdi bir aritmetik dizide her bir terim kendisine eşit uzaklıkta bulunan terimlerin toplamının yarısıdır. Şimdi ardışık olduğuna göre bu terimler, o zaman x terimine eksi 4 ve y ne olmak zorunda? Eşit uzaklıkta bulunmak zorunda. O zaman y ile eksi 4'ün toplamının yarısı kime vermek zorunda? X'e vermek zorunda. Yani y kime eşit olur buradan? 2x eksi 4'ü diğer tarafa atarsam artı 4 gelir. Buna göre x artı y toplamı en az kaçtır diyor. X ve y'de iki basamaklıymış. X'e en küçük kaç verebilirim? 10 verebilirim. Bu durumda y kaç olacaktır en küçük? 24 olur. Toplamlarda kaç gelir x artı y? En küçük 34 olur diyeceğim arkadaşlar.